<laughs> No, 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 no. <laughs>
Bunlar bize komutanım.
Başlasın harekat bugün, kapıları kapatın. Birçok sızıntı var börü, az daha dayanın. Paraya biat eden şerefsizler utanın. Makam mevki önemi yok ille de vatanım. Sızıntı unutma bana tek efendi Türk. Onların giydiği çakal postundan yapılmış kürk. Hazırız hazırız. Ölmekle bitmeyiz. Gerekirse yakarız yanarız bitmeyiz. Ey Türk, umudunu kaybetme sakın. Elbet sorulur hesabı bugünlerin çok yakın. Atarına atarına. Hazırız tam takım, geri dönmek imkansız, başlasın geri sayım. Ne kaşındınız ne çukur kazdınız, İlik ilik bölük bölük derinlere sızdınız. Sizden önce sizin gibi yüz milyon cesedin arkasında bıraktığı hayallere daldınız.
Sırtımızda hançer, hesap vakti geldi, zaman yok, daralıyor çember. Biz bize kaldık, yok güven artık, hazır olun çok yakın kopacak mahşer. Sırtımızda hançer, hesap vakti geldi, zaman yok, daralıyor çember. Biz bize kaldık, yok güven artık, hazır olun çok yakın kopacak mahşer.
Eyvah yine isyan. Rahat ol börü, bura merkez, kontrol bizde. İster sokakta ister içeride. Kan kus kapa çeneni muhterem sahte. Bin kere doğsam bin kere ölürüm. Damarına sızdın ülkemi sömürün. Diz çök el öp boş hep çerçöp. Onca kul hakkının altında gömülün. Kül rengi yelem sustuk sanma. Dik dur halkım onlar soyka. Yakın ola mahşer kopsun ipler çünkü o...